Rune'u niye kapatmıyorsun abi? Şuraya şeyi falan hemen kapatsaydın.
Runu mu?
Ağzını burnuna göre gidiyorum. Evet.
Runu. Neyse kapatmasak da olur ya, olsun. Ama biz dört kişiyle girmişiz ha.
Sıkıntı yok. Karşımız dört kişi mi gelecek?
He.
Şahane. Bomba gibi. Bomba yani.
Ama sağ solumuzda iki kişi var. Fakat yoksa ikiliye mi girdik acaba?
Fakat.
Hiç bakmadım. Orada dört kişi işaret vardı ama o iki kişi pilosonu geçti. Aa, yok kimse. <sighs> Uykusu gelmiş.
Araba araba.
Araba. Aa, arkamızda kaldı. Yolun arkada. Aa, adamlar iniyorlar. Onlar da arabaya biniyorlar. Onlar arabaya biniyor. Toros'a biniyor onlar.
Koşarsan yetişirsin Toros'a.
Onlar gitti.
Nereye gitti?
Onlar gitti geriye doğru. Yani geri tarafa doğru gittiler.
Bu tarafa doğru mu?
Bizim yok. Öbür tarafa, sol tarafa doğru açıldı gitti onlar.
Bir de bizim gideceğimiz yere gidiyorlarsa şahane olur abi.
Harika olur. Macera olur yani. Benim pompayı değiştirmem lazım, pompalıyı.
Hala pompalı mı var?
Anam. Yavşak, sen bana nasıl ateş edersin? Heh, iyi. Pompayı bu vaziyette değiştirebilirim. Uzi alayım. İki, iki seviye çanta var. Ya bu botlar niye...
Bunu da ben öldüreyim lan.
Tamam öldür öldür. Beni vuracak. Beni vuracak. Beni vuracak.
Çık o zaman, kaç oradan, kaç.
Yok duvar diktim duvar. Bakıyor öyle.
Kaç oradan.
Gel gel. Fur fur. Fur fur. Ha.
Kaç oradan lan. Duvar diktim diyor ya. Kaçsan seni vurmayacak. Bottan da korkuyor Celal, duvar dikiyor ya.
He.
Celal bottan korkuyor, duvar dikiyorsun değil mi?
He.
<laughs> Az önceki geldiğimiz yer biliyorsun değil mi?
Az önceki geldiğimiz yer mi? Burası mı?
Arabayı buradan almıştık. Arabayı buradan almıştık.
Ha, on, onlar. Aa, buraya drop inmiş.
He?
Enemies ahead!
Drop mu inmiş?
Ha. Buraya kimse gelmemiş yalnız ha.
Drop'a almışlardır. Oo, hala silah çıkmıyor ya.
Oo, fişek atmışlar. Bence bu drop alınmamış.
Nerede lan drop?
Ben gidiyorum şu an drop'a doğru.
Git git. Git git.
Bu drop alınmamış. Gel. Avuk al.
Tavuk mu var?
Avuk var, kafalık var, hücum yelek var.
Geliyor.
Al.
Geliyor. Aha fişek attılar.
İşte tepeden fişek attılar işte.
Hmm. Arabasız mı gidiyoruz? Ben niye göremiyorum lan drop'u? Allah Allah.
Ha, göremedin mi daha? Aha bak burada, burada bak.
Drop bende gözükmüyor ha.
Aha burada önümüzde.
Tamam yok. Bende gözükmüyor.
Nasıl gözükmüyor?
Vallahi gözükmüyor.
Dur bir saniye.
Ha bak kayıtta da görebilirsin.
Ben ee, alayım o zaman drop'u.
Ha dur. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Yok.
Bak benim tam önümde şu anda.
Tamam bir dakika. Bak. Kayboluyor bende.
Al alamıyorsan bak ben alayım yere atayım.
Al yere. Alamıyorum şu anda.
Tamam aldım.
Çünkü gözükmüyor benim.
Avuğu yere attım.
Tavuklu geri git yere at. A K M'yi mi aldın?
Tamam al. Tamam al. Yerde hepsi.
İstersen düz drop'a git.
Öbür drop sağda. Uçak drop'u sağda. Ha, drop orada attı. Gördüm.
Ha. Oha buraya attı tamam.
Ne yapalım?
Dikkat et buralarda. Şurada bir yerde adam olabilir. Tepeye çık.
Adamlar orada sanki. Arabalar gördüm.
Aa orada. Ha orada.
Biz alana mı gidelim? Adamlara mı bakalım? Aa, oğlum şurada dur bakayım.
Aa, burayı hatırlıyor musun? Win aldığımız yer.
Hmm. Şurada dur o zaman. Celal. Buradan aşağı gizlice bir bakalım.
Lan ben de keskinmiş, nişancıymış, hiçbir şey yokmuş ya.
Ne yok?
Nişancı, keskin meskin yok bende.
Dört var, atayım sana.
At at.
Dört var, buraya attım.
A- aşağıda adamlar, aşağıda. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Yukarı geliyorlar, yukarı geliyorlar.
Ay senin ya. Sını kırayım ya. S K S'den değiştiremedim araba şeyi ya.
Bin arabaya kaç. Yukarı git. Gitme, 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 adamlar durdu ha.
Bak hemen.
Sağdan sağdan git, sağdan sağdan git. Git git.
Adamlar bizi pusu, pusuya düşürecek ha.
İyi de. Aslında düz arkalarından gitseydik.
Araba bak sağımızda, sağımızda, araba sağımızda.
Hani?
Ateşte. Sağımızda.
Ben niye göremiyorum ya?
Sen göremiyor musun? Aha önümüzde işte bak. Lan size şarjör değiştiriyor. Dönüyorum. Ne?
Lan yürü, dönme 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 dönme. Git git.
Sen de uzun var hala.
He.
Ben şu tepeye çıkıyorum.
Mermi bitmiş lan. Buggy geliyor peşimizden. Yok gelmiyor. Tamam dur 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 gitme gitme lan, fazla gitme la, fazla gitme la.
Şu tepeye çıkayım bari ya.
Abi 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 Celal. Tamam çık hadi. altmış tane mermi kaldı çünkü bende. Lan çok tepeye çıktın ya. Burada evde adam olabilir belki.
beş elli altı falan atayım mı sana?
Lazım varsa at.
Çünkü ben beşe
Gel gel bırak arabayı.
al attım.
Arabayı bırak, bu tarafa gel. Araba geldi. Bak durdu.
Celal evde adam var. Bak eve girdiler. Balkonlu evdeler.
O zaman şuradaki tepeye sürünerek çıkalım cover'dan.
Celal balkonlu.
Cover'dan gel, cover'dan.
Celal balkonlu evdeler.
Dur cover'dan gel böyle.
Run var bizde.
Ha?
Run yok mu bizde? Run var.
Bende var. Cover'dan doğru gidip bu, bakalım oraya.
Tamam. Abi şu Run'u onun yüzünden sevmiyorum ya. Vallahi var ya.
Şu an alanda bize hariç dört kişi var. Evet, bomba atıyorlar.
Balkonlu evdeler. Balkon. Aha!
Seni gördüler mi yoksa?
Seni gördüler demek ki. Ben görmediler beni ya.
Yok yok, ben cover'dayım. Ben cover'dayım. Ha, hile kullanıyor.
Yo, beni görmediler. Ben aşağıdan aşağıdan geliyorum.
Ben de aşağıdan gidiyorum. Tabi hilelerse o ayrı bir şey. Yani.
Onu ben bilemem. Bir de senin olduğun yere attılar bombayı.
Evet. Fark ettim. Önümde ağaçlar var. Ağaçlardan cover
Balkonlu eve doğru ba-
gördüm.
Tamam, çatıdalar. Kalkıp ateş edeceğiz. U'ya bas. Hala oradalar.
Oha!
Yapma be abi.
Oha!
Nereye gittin sen?
Oha! Adam beni iki mermide nasıl indirebilir ya?
Abi indiriyor işte adam seni. Gel gel gel, benden tarafa doğru gel.
Ya aşağıdan cover'dasın, gel aşağıdan cover'dan gel.
Avukla bayılttım adamı. Çabuk.
O arkadaşını kaldırsın bence, dur.
on altı tane mermi kaldı. Dur bakayım. Gelen var herhalde. Hala evdeler.
Tam o şeyin arkasında.
Gene vurdum. H S attım. Aşağı inmiş. Adam alt kata inmiş, alt kata inmiş.
Aşağı indi. Alt katta.
İyi de diğer adamlar nerede acaba?
Alt katta camdan bakıyor, camdan bakıyor. Ha oğlum dur.
Gördüm, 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 gördüm.
Lan oğlum ben niye?
Bak sabit duruyor. Diğer adamlar nerede lan? Aa beş kişi. Son bir kişi. O adam bizi yiyecek ha bak. O bir kişi var ya, bir kişi.
Aha.
Kastı.
Oha bu gene ulan tek atıyor bu adam ya.
Yap, yapma abi. Abi çok gösteriyorsun adamı demek ki.
Tut, o adam camdan bakıyor, tut. Camdan ay, gel cam aşağı atladı. Dur. Camdan bakıyor hala.
Kımıldama.
Orada iki kişi var. İki kişi. Aynı kıyafetli iki kişi var orada.
Abi bir tane de kar doksan sekizli var ya biri. Yine H S attım adama. Aynı yerdeler. Vay, gösterme kafanı.
Benim şeyim kalmamış ya.
Yine H S attım adama. Bayağı vuruyorum adama. Tek kişi nerede ya? Abi sürekli vurun atma, adamları göremiyorum ya. Yer değiştiriyorlar.
Oha.
Oo, benim beş elli altı bitti Celal. Oha, Uzi ile bayılttım adamı. Ha, Celal.
Ben ileri gidiyorum. Çabuk çabuk gel gel.
Celal koş.
Celal bomba yok mu bomba?
Atıyorum iki tane bomba. O da buraya bize bomba atmış.
Yer değiştirdiler. Haberin olsun. Çatıya çıkıyorlar.
Neredeler?
Çatıdalar hala. Hala çatıdalar. Bu ne ya? Bunlar üç kişi. Üçüncü kişi nerede ya? Aa, bomba attı biri. Biri arka taraflarında onların. Onların arkasında biri.
Dur. Bir kişi var.
Biri onların arkasında.
Aynen. O Türk Türk.
Türk bizden mi? Türkiye yazıyor.
Aha. Sis attılar.
Dikkat et, yer değiştirebilirler. Sen alandan çıkma, alandan çıkma. Onlar bize gelecek. Celal gitme. Öbür arkadaş temizliyor.
Ben buradayım.
Biz alandayız Celal, gitme.
Aa, Türkiye'yi öldürdüler.
Vallahi mı?
Aha.
Son bir kişi kaldı zaten. Türkiye diğerini, diğerini temizledi.
Tek kişi. Biz alandayız. Gel bu tarafa.
Biri geliyor.
Sen alanda mısın? Yapma. İçeride, binanın içinde.
Tamam.
Sen gösterme kendini.
Tamam sen gö- ben göstermiyorum.
Pink yap. Yanıltmaca.
Yaşasın biz kazandık.
Helal.
Hadi bakayım, hadi bakayım.
Helal. İşte, işte win geldi.
Hadi bakayım.
Ama adamın
<laughs>
Uzi şahane ya. Vallahi Uzi.
Aynen. Uzi'den devam hadi.
Uzi.
<laughs> Ya da bakalım.
Uzi oynayacağım abi.
Güzel oyundu, güzel oldu. Ama güzel taktik ha.
Güzel oldu, güzel oldu.
Türk arkadaş sağ olsun.
Evet. İşte tak bak. Taktik bu.
Ya neyse hadi bakalım.
Anladın mı?
Evet güzel oyundu.
Ne oldu?
Hepinize hayırlı günler. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, esen kalın.
Evet.
Görüşmek üzere.